Iyaşpark Alışveriş ve Yaşam Merkezi anlamlı etkinliklerine bir yenisini daha ekliyor. Iyaşpark Alışveriş ve Yaşam Merkezi çocuklar için birçok çeşitli etkinliğe ve renkli anlara ev sahipliği yapacak. Devlet tiyatrolarında sahne alan ünlü pandomim sanatçısı Ulvi Arı'nın katılacağı ve bir ay boyunca sürecek olan etkinliğin detaylarını Iyaşpark Alışveriş ve Yaşam Merkezi Halkla İlişkiler Sorumlusu Sevim Alkara anlattı.
Devlet tiyatrolarında sahne almış ünlü pandomim sanatçısı Ulvi Arı, Iyaşpark AVM'de çocuklarımızla buluşacak. Ulvi Arı, Mart ayı boyunca her hafta sonu cumartesi ve pazar günü birbirinden ilginç ve eğlenceli gösterileriyle çocuklarımızla birlikte olacak. Bu gösterilerin ilki bu cumartesi pandomim gösterisi olacak. Çocuklarımız sessiz tiyatro olarak da bilinen pandomim sanatını Ulvi Arı'nın performansıyla izleyecekler. Gösteri sonrasında kendi yazmış olduğu kitabı için de imza etkinliği düzenlenecek. Tüm çocuklarımızı bu ilginç ve eğlenceli etkinliği izlemek için Iyaşpark AVM'ye bekliyoruz.